Esselamu aleyküm arkadaşlar. Ben Elif. Dün geceki meteor yağmurunu izlediniz mi? Çıktım balkona, demledim çayımı, başladım izlemeye. Gerçekten muhteşemdi. Umarım siz de izlemişsinizdir. Meteor yağmurunu izlerken yeni bir şiir yazdım. Bugün onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gece 2'de kalkıp izledim meteoru. Başımıza düşmesin. Allah'ım sen bizi koru.
Gece 2'de kalkıp izledim meteoru. Başımıza düşmesin, Allah'ım sen bizi koru. Gece 2'de kalkıp izledim meteoru. Başımıza düşmesin, Allah'ım sen bizi koru.
Rabbimizin kusursuz yarattığı düzende dünyamızı çevreleyen koruyucu atmosfer tabakası olmasa meteor yağmurunu zevkle izlemek yerine kaçacak yer arardık, değil mi arkadaşlar? Yüce Rabbim, sen yarattıklarına ne kadar merhametlisin.
Gece.